Birlikte G T A San Andreas oynayacağız. Hatırlarsanız e, geçen bölümde G T A San Andreas oynamıştık. Hmm. İşte bugün de e, oyun yükle diyelim, ne diyelim. Evet arkadaşlar. Sen gerden şey. Geçen bölüm kasmış arkadaşlar. Vallahi hiç kasmıyor. Ben bilmiyordum beyler. Şu an kasmıyor nedense. O zaman kasar o yalnız. Ha, en son görev yapmıştık. Tagging up turf. Ne demek istiyor lan? Gelin lan benimle. Aa, gelsenize. Oo, çok güzelmiş. Geçenki kadın. Oo güzel. Sweet'in arabası. Sweet sen tombuş. Düş, düş. Önüme araba çıkarsa var ya. Ne tostlarım vallahi. Oha. Önüme araba çıkarsa tostlarım dedim. Tam tostlayacaktım ha. Arabayı kırıyor. Düt. Oha. Ya sen ne yapıyorsun? Aha. Yusuf sen ne yapıyorsun? Gel buraya gel. Lan gel buraya. Şş. Lan gel buraya bak. Seni gebertirim oğlum. Sosyal tabaka seni. Aha kaf kafam kırıldı. Kaza yapacağız beyler. Hazır mısınız? Aha gel. Oo çok seksi duruştu. Selam dayı. La adama ne sıkıyorsun sen, manyak mısın? Aa, polis takıldı işte peşime. Sapık mısınız lan siz? Biri bu mu? İşaret çizildi. İşaret cızıldı. İşaret cızılmış beyler. Çok güzel değil mi? Bence çok güzel. Bir çıkar mısın amca? Amca bir çıkar mısın? Lan oğlum iki tane polis taktı peşime. Salakların yüzünden. Beyin özürlülerin yüzünden iki tane polis taktım lan peşime. Amına koyayım beyin özürlüleri. Arkasında vardı bir tane sanırım ya. Dur bakayım. Dur. Hani la ha. Point bir şey. Arkadaşlar bu yazıyı anlayan var mı bana? Ne yazıyor burada? Anam anam. Hadi sık sık. Geri dön. Sweet'in arabasına. Ha şimdi dön dönebiliyorsun. Şu aradan kaçacağım ben. Anam. Sen nereye geldin lan buraya? Sen nereye geldin? Sapık mısın? Lan sizde yine kasıyor mu bilmiyorum. Ben de şu an kasma hiç yok. Yani biraz var orada. Aha sıkıyorlar bak bak.
Oğlum bir tane polis var peşimde. Doğu Los Santos'a sür. Yemin et. Ay biz bulduk. Düşman çeteci bölgede tehlikeli olabilir. Oralardaki fazla Oralarda fazla takılırsan dur lan. Okurken şey yaptım. Oralarda fazla takılırsan bir şey bir şey yazıyordu beyler. Görmedim. Sıçtık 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 sıçtık. Sweat bu abi ne yapıyor oğlum? Ben M T A'dan alıştım ya şimdi. Of, seksi bir tane kız var. Beni bıraktı bu ibne. Ne işaretleri bul ve spreyle. Tamam anlamıştım, yine geldik. Kaç oğlum kaç, bundan istedik. Sapık gel oğlum. O araba alırım lan. Oğlum pişler vardı burada. Pişler bize dayayacak şimdi beyler. Selamun aleyküm. Ee, ben buraya bir şey yapmaya geldim de. Ben şunu yapıp gideceğim ben. Ee, ben şunu yapacağım gideceğim de dur dur. Ne? Cip sesini takip et cip. Aha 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 beyler. Beyler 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 ta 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 ta. Beyler sıkıyorlar. Dayıyorlar. Sıklar. Eee. İşte tırman diyor. Ha tamam. Tırmandım. Dur şuraya. Şuraya sanırım. Dur lan. La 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 la. Benim amacım ne? Şurada hemen yanında zaten hemen. Buldum. Bu Sweet'in arabasını falan biniyorduk. Kaçıyorduk gidiyorduk. Evimize. Evet tamam, Sweet, Sweet nerede? Şş, arana atlayacağım, hazır mısın? Bekle, arabayı kırmayalım lan. Nerede? Orada. Düş. Hoppa. Oğlum ona değil, dur şuna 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 şuna. Beyler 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 beyler. Olay var. Oh! Olay Allah'ım yarabbim. Sweet evine götür. Evine geri dön. Açık zaten araba patladı, patlayacak. Arabayı dayıyorlar. Aha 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 aha. Amacım neydi ki? Pardon abi, e, orayı yaptırırım. Ben beş yüz lira varsa diyorum. Ah! üç yüz on sekiz lira şu kutuya ezik. Şuraya.
Şu ne? Ha. Beyler. Hey, hey, sen çok biliyorsun. Sen çok konuşuyorsun. Sen biliyor musun? Boyuna bak. Kapkara bir şey. Sen. <laughs> Polis onu yakalıyor. <laughs> Alt yazıları açalım mı ya arkadaşlar? Valla çok kötü oldu bence. Ya yere git, işine bak, tipe bak. Kalkmış. Beyler e, yemek yememiz lazım. Canımız az. <laughs> Oldu değil mi? Dur lan. Bakalım. E, şimdi şey gidelim. Tap diyelim. Enter'a basmayacağız şimdi. Sana G'ye bassak arkadaşlar bunlar bizimle birlikte geliyor, biliyor musun? Bak şimdi. Selamun aleyküm dayı. Ee, bir şey demiyormuş bana. Kapatalım lan. Beyler yemek yemeye gitmemiz lazım. Dur haritadan şöyle bir hmm, şuraya gidelim ya. Uzağa gitmeyelim. Arabayı da zaten mahvetmiş. Şuraya bak. Yenilesek mi arabayı? Şöyle. Çok ben şurada yandaydı ama biz gidiyoruz. Ne yapıyoruz? Uzatıyor. Oradan da gidilir deme zaten şurada karşımda, e, ondan yiyelim bakalım ne var ne yok. Şurada bakalım, şurasıydı. Arabayı ben de yani. Arabamı çalmışsın lan orada. La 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 la. Tipe bak, tiplere bak. Hadi bak, çıkın bel. Çıkın bel. Oo güzel. Bundan bir tane abi. Ee, ham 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 neyse. Bu kadar yeter, sağ olun. Adamın a, tipe bak, tipe kalmış. Hala yemek yiyor öküz. Dur bakayım. Lan niye giremiyorum ben buraya? Gel buraya, ben buraya niye giremiyorum? Amca. Amca hamburger versene. Şş, hamburger ver lan. Lan hamburger ver. Lan kavga çıkarttıracaksın illa burada. Lan kavga var. Kavga var. Ha ha. Ha. Oh keselim. Oh yedik. Dur bakayım, yiyelim. Oh yedik. Eli adamın elinde. Selamünaleyküm dayı. Siz niye ellerinizi kaldırdınız? Spor yapıyorlar sanırım ya. Artık kilo diyorsun, yüksek tepelere tırmanacaksın veya tırmanacaksın. Eğer çok şişmanlarsan nokta. Ee, çok şişmanlarsan nokta devamını getirsene ama. O nasıl bisiklettir lan öyle? Arabayı zaten bittiniz. Güzel görünsek.
Tepelere Allah'ım yarabbim. Bu arabayı ben kırmadan oraya kadar götüremem beyler. Dur vurma, zaten tek vuruşluk canı kaldı arabanın. Şuradan şöyle dönebilir miyiz? Aha, aha, Allah, Allah. Beyler. Oh, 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 kaç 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 kaç. Haydi gilek fami. Bölgeyi temizliyor. Kim temizliyor? Ha?
Hey, beat up is only a couple of blocks away.
Ne diyorsun abi ya? Kafayı mı üşüttün oğlum, sen ne diyorsun? Beyler nereye gidiyor? Biliyoruz herhalde. G tuşuna basın diyor falan filan. Haydi gilek fami. Arabanın kaportasını kı- Oo, güzel bir dönüştü. Lan ne vuruyorsun? Arabayı daha yeni almışım. Şuraya bak. Şuraya bak ya. Siz nesiniz abi? Oh. Vahşet bir dönüştü beyler. Dır dır. Şimdi git ve satıcıyı hallet. Satıcı kim lan? Aha aha. Nani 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 nani. Buradan gitsek ne olur? Aha. Satıcı burada. Yolu kapatalım da. Ya yolu kapatacaktım ben. La oğlum niye indirttirdiniz illa beni ya? E, satıcı sen misin abi? Abi sen satıcı mısın lan? Ha? Götür sokarım bunu. Ah! Allah ah ah. Tipe bak. Ne yapacaksınız lan o adamı şimdi? Öldürdünüz lan ha? Terbiyesizler. Ne bu? Ee, moya satıcının yerine getir. Niye ağlamıyorum ha? Bendeki bıçak daha iyi lan. Gel lan. Dur bakayım şöyle arkama. Dur. Arada sırada kasıyor arkadaşlar. Kusura bakmayın ha. Aha, adama çarpmışsın lan araba. Kaldırmak için. Neyi kaldıracağız oğlum? Bloklamak için falan filan. Arkadaşlar daha demin e, meta şey çektim arkadaşlar. E, ama ne oldu? Aha. Uf. Size bir şey göstereyim beyler. İyi izleyin. Oha. Oha çocuk. Oh. Bizim karı ne yapıyor lan, gidiyor. Sikeceğim onu bu karıyı. Karıyı sikeceğim.
Grove Street going down.
Karı neredesin lan sen? Ulan karı şimdi. Karı. Sen ha? Şimdi öl lan burada ha. Ha piç. Ha gidiyorsun lan. Sen ne vuruyorsun? Hem yalatıyor hem orospu çocuk. Baba baba baba. Evet sikeyim seni şimdi. Götüne götüne senin amına amına.
Seni birazcık da ben sikeyim. Oh, oh, oh. Çık lan. Oh, oh. Sen mi vuruyorsun lan bana? Sen buradan bir çıksana ya, manyak mısın abi, sen sapıksın. Gel buraya gel. Gel gel sen artistik taslıyorsun, gel gel. Lan ha? Zaten bir tek vuruşluk canım var. Şunu dayarım ha bak. Dayarım ha bak. Çok çok. Neyse. İçmişler içmişler, şuraya bak öküzler. Hadi lan gidiyoruz. Svet hadi gidiyor. Nerede? Arabamız nerede bizim? Arabamız yoktur. Oha bu ne lan? Abi arabanı alır mıyım? Tabii de alabilirim. Ben buranın sahibiyim lan, çık. İn lan arabamdan. Bin lan sen de. Öküz. J V diyor bilmem ne kırk bir beş V V. Ananı var ya seni gebertirim. O hareketi bana yapmayacaksın. Gelsene sen be. Bak bak az bak az bak az bak az bak. Bak piç ya piç. Aha, aha bizim sapıklar burada. Beyler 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 ne yaptık lan biz? Hadi hadi hadi. Haydi Black Sami. Oh, geliyorlar lan. Abi sana kim koyuyor? Lan! Salak ya, beyinli beyin üzümlü öküz. Hayvan hayvan. Haydi Black Sami. Beyler. Düşünsenize bir de videoyu çekmiyorum ana. O kadar şey yaptım var ya. Oyunu da kaydettim. <laughs> Bu olurduk. Muhtemelen şey yapardım. Video Lele home bitti bebek.
Later, homie.
Tipi gelmiş. Bölüm geçildi. Ay kendi evim zannettim lan. Şimdi telefon çalacak. Telefon çal. Yunus'un Yunus'un evi. Ee, arkadaşlar bir tane daha video şöyle bir. Ay video demişim ya, şey çekelim. Neydi lan bu? Bir tane daha şey yapalım. Görev yapalım beyler. Sonra dur. Neyse bir tane daha görev yapalım. Dost doğru sür. Bu nasıl bir görevdi? Dümdüz e, kaçıyor muyduk? Arabaya bin. Dur bakayım, görev aklıma gelirse arkadaşlar şey yapacağım. Güzel bir e, görevse. Burada polisler falan takılıyordu peşimize ya. Yok yok. Yani çete elemanları takılıyordu böyle arabayla sanırım. Lan ne çağırıyorsun ha? Haydi bakalım Sami. Oğlum dalga mı geçiyorsun sen? Aha, aha beyler. Dur. Çarpışmıştık. Of. Bizim çeteye koyuyorduk aslında. Amık. Çete adamları yakalama devrinden çete arabasını bul. Ha, çete arabasını şey bulduk, tamam bulduk, onu biliyoruz. Ama öldüreceğiz şimdi onu biz.
Sık çete arabası. Lan siz sıksanıza, ne sıkıyorsunuz öyle? Sık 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 sık. Sıksanıza lan adamlara. Ballas adamlarını öldür diyor. Lan çık. Çık çık çık. Ballas adamlarını öldür diyor. Allah Allah gel. Şimdi gel buraya gel. Artistik taslama bak. Hı, hı. Pardon abi ya, arabanı kırdık biliyorum. Sinirlenme bu kadar. Oğlum oha, buna ne oldu lan? Oha. Şunun bu kamyonun ne oldu? Bu kamyonun nesi var lan? Oğlum sapık mısın? Ay yürü. Kamyon bir o yana dönüyor, bir bu yana dönüyor. Ben de bu tarafa dönüyorum. Oğlum manyak bu kamyon vallahi billahi. Vuruyor bir de. Aha aha. Sıçtık sıçtık sıçtık. Lan iki polis takılmadı. Ay Sami. Ah. Nasıl da gömdük. Aha, aha bir tane daha manyak kamyon çıktı orada. Arabayı yani ne yaptım belli değil. Kapıları örtüyorum evet. Güzel bir hareketti. Abi <clears throat> görev yapsam aha, aha yine ezdim seni. Aha, çarpacak çarpacak dur. Aha, aha, aha. Şuradan yavaş gidelim. Dur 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 dur. Ay e inseniz abi, ne bakıyorsunuz? Smoke evine götür. Ha bir de bunun görevi açılıyordu sanırım. Aha, aha, sıçtık sıçtık. Selamun aleyküm. Bizim çete şu yeşiller arkadaşlar. Bunları o yüzden vurmuyoruz. Gördünüz şimdi. O chat. Ya üst almaya gitmek istiyorum ben ya. Tipime bakayım be. Neyse arkadaşlar, diğer bölümde üst alacağız. Tipim kaymış birazcık, bakayım aynen. Ya önümde ne yapıyorsun sen? Senin amacın neydi senin? Hop giriyorduk oraya. Dur. Burada B C göre B S gibi bir şey açılıyordu sanırım. Geçildi. Telefonda birisi arıyordu sanırım. Normal kendi şey yapıyordu. Birisi araması falan lazım bir kere. Abi.
Haritaya gir bakayım şöyle. Neyse arkadaşlar görevi kaydedelim, şey yaparız. Ah. Uf. Aha, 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 aha. Of. Şu arabayı da koyalım oraya beyler. Peki araba bulamazsak buna kaçarık. Aç abi, aç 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 aç. Dur. Hop, kapat kapıyı. Al, ha, şimdi görev geliyor. Tap tap tap. Aha biz konuşurken. Alo abi, e, ben şeyim, Hüsnü benim adım da. E, ben her zaman bir Hüsnüyümdür. Benim adım Hüsnü'dür. Alo. Alo. Ne diyorsun abi? Abi kafayı yedin. Ah, o burası açıldı beyler. Buraya gidiyoruz yarın. G Y M'yi bulmak için radardaki Dumble ikonuna gidin. Dumble. Dumble. Şimdi neyse arkadaşlar, ev kaydedelim oyunu ilk önce bir. Ee, ondan sonra fincanım varmış şurada, bir bardak bir şey içeyim dur. Ya da bırak gitsin, oyun oynasak daha iyi değil mi? Neyse lan çık bir buna bakayım. Buna lan. Oo. Turist ne diyor bakayım? Turist falan diyor. Google. Google falan filan işte, neyse arkadaşlar. Abone olun, yorum atın, paylaşın, beğenin arkadaşlar. E, bugünlük bu kadar. Şunu kaydedelim ondan sonra. Tamam neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Herkese görüşmek üzere. Yarın e, devamlı gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayınız. Abone olmayı, yorum atmayı arkadaşlar. <sighs>